Welcome to my channel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir yeni videodayız. Kıvamız babam hacca gitmişti. O hacca gittiğinde bize oyuncaklar almıştı. Böyle bana oyuncak almıştı, böyle helikopter böyle uçuyor, böyle kullanması da böyle. Ravza'nın oyuncağı var, Meryem'in de var tabii. Evet arkadaşlar, helikopter böyle. Göstereyim yakından. Evet arkadaşlar, böyle. Bak arkadaşlar, hazır mısınız helikopterimizi uçurmaya? Hazırsanız başlıyoruz.
Hazırız.
Zonk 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 zonk.
Yüz. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi helikopteri çalıştırmak için şu gördüğünüz şu şey var ya, sümüğe benzeyen şey.
Dur biraz sarıya benzeyen şey var ya, biraz yakınlaştırıyor. Dur şöyle. Dur göstereyim de.
Arkadaşlar
Şu bir sarı bir şey var.
Bu var ya, onu şöyle açıyorsunuz, ışık yanıyor.
Işık yapmaya var.
Ondan sonra çalışıyor. Dikkat edin, buna elinize gelmemesi lazım. Yoksa elinizi fena acıtır.
Durmuşsun, yukarı kaldırmayı da göstererek.
Evet arkadaşlar, aha bu düğme de yukarı kaldırıyor.
Şu yukarı kaldırıyor.
Sağ sol yok ama bunun. Sağ sol yok.
Evet.
Düzgün değil bu. Bir de bir şamar attı mı adam ölüyor yani. <laughs> Böyle.
İşe bak ya, bir dakikadır videodayız.
Yani.
Woohoo!
Ben
Niye düştü şimdi bu?
ne bileyim. Bir daha çalıştırayım.
Arkadaşlar bu arada pervanesinde sıkıntı oluyor.
Evet. Bazen bir yerlere çarptığında pervanesinde bir sıkıntı olmuyor da. Şu pervanede. Pervane biraz azalıyor. Aşağı iniyor. Ondan sonra onu şöyle çektiğimizde bitiyor. Olay öyle. Evet. Yeniden bir çalıştırmaya deneyelim. Aa, bakın arkadaşlar, yine sıkıntı oldu. Acaba ne sıkıntısı? Bakın gördüğünüz gibi bu pervane yavaş dönüyor. Şimdi onu helikopterimizi kapatıp tamir edeceğiz. Evet arkadaşlar.
Bakalım tamir edebilecek miyiz?
Şimdi gördüğünüz gibi aha bu parça var ya. Böyle çekince oluyor dedim ya. O sadece o işlemi yapacağız.
Lan bayağı bir sıkı. Çekmekte zorlanıyorum. Siz bir büyüğünüzden yardım alın. Videoyu duraklat. Evet arkadaşlar, ben bir büyüğümden yardım alıp şurayı şöyle biraz yükselttim. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Evet şimdi. Evet arkadaşlar,
Oldu, yes.
gördüğünüz gibi oldu. Bakın. Pervaneyi nasıl çalıştırdığımı biliyorsunuz değil mi? Şu düğmeye basınca pervane çalışıyor. Bakın. Bakın bu düğmeye basıyorsunuz. Böyle, böyle yapınca öyle uçuyor. Evet arkadaşlar, şimdi sürelim bu pervaneyi.
Dur bir dakika, şöyle 2 saniye kameraya göstereyim de.
Tamam. Yakınlaştır öyle göster.
Yakınlaştırdım. İşte bak ya, pek net gözükmedi.
Tamam. Bakayım ben. Bir.
Bak pek net gözükmüyor.
Tamam.
Haydi arkadaşlar, videomuzu devam edelim.
Evet. Bomba gibi bir video ya.
Karşınızdayız. Hadi hadi başlatak.
Evet başlıyoruz. Bismillah. Basayım mı arkadaşlar? 3 2 yok öyle olmaz. 10 9 8 7 6 5 4 3
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
1 Başlasın. Uzaya fırlatıyoruz. Allah. İnşallah bozulmamıştır. Oh, Allah'ıma çok şükür bozulmamış.
Yes!
Yes be! Kafam be! Gel lan!
İnşallah.
Allah.
Ne oluyor?
Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Affedin beni ne olur. Affedin ne olur. Acaba niye sürülmüyor? Biraz da bir de sen geç ben. Sen geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ravza geçti. Devam ediyoruz şimdi.
Bunun şarjı az.
Yok yok. Dur dur. Lan dur dur. Kaldır bir.
Tamam dur göster.
Ver bir de ben ver videoyu.
Şarjı az.
Durdurdum ben. Nasıl görünüyor?
Güneş gibi.
Bir de bu taraf.
O taraf yeşil. Dur, video duraklamış. İşe bak ya. 6 dakikadır videodayız.
Evet arkadaşlar, ışıkları açalım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitmiş bulunmaktadır. Güle güle, sağlıkla kalın.
Acaba Mario amcam da bizim videomuzu izliyor mudur?
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Güle güle.
Bye bye.